Evet.
İşte General Mobile. Görmüş olduğunuz gibi. Bu devletin dağıttığı bir tablettir. Böyle launcher'lar yükleyebilirsiniz. Bu da arka tarafından görünüşü. E-Tab dört olarak geçiyor. E-Tab onu da var. E-Tab X de var. Şu anda bu E-Tab dört. Orta model. Yandan görünümü ise böyle. Neredeyse göremiyorsunuz arkadaşlar. Evet, buradan şarja bağlıyorsunuz. Buradan kulaklıkla dinliyorsunuz. Başka hiçbir bok yok. Evet. Ee, bir de buradan bakacak olursak ee, burada markası yazıyor. Burada çift hoparlörleri var. Burada hoparlörleri var. Buradan San Andreas'a girip oynayabiliyorsunuz. Çok iyi bir performansla bir tablet ama bazen kafayı yiyor. Dokunmatiği bozuluyor. Ee, sınıfta çoğu kişi oynayamadı zaten bu tablet yüzünden, ne çekti herkes. Şu anda ben de açamıyorum. Şu anda ne yaptığımı tahmin bile edemezsiniz. Ee, evet, bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. Devletin dağıttığı tablet işte burada. Kağıt gibi bir tablet. Ağırlığı neredeyse üç yüz gram. Kes. Güle güle.